Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin.
Arkadaşlar yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Kolilerimiz geldi. Gözün aydın Mahsuni Baba.
Eyvallah, sağ ol.
Kuşlar gelmeden önce maşallah diyelim arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırız. Yan, yanlış mıyım baba? Bir hayırlı olsun, bir maşallahımız var mı?
Yok. Biz de kendilerine çalışıyoruz. Hayat müşterek.
Bizde aynen öyle. Aslında hepimizin çorbası olan bu yere bir tuz daha siz de koyabilirsiniz arkadaşlar. Kuşları açmadan önce burada iki tane yemlik görüyorum. Baba bir gösterir misin? Lider Bıldırcın yazıyor. Kim yolladı? Nereden geldi?
Gönül dostu, kadim dost, Hakan.
Hakan kardeşimize, abimize teşekkür ederiz.
Selam olsun. Tamamen eleme.
Tamamen el işçiliği, C N C makineyle yapılmış sanırım. Kendisine teşekkür ederiz. Şu logoyu da gösterelim baba. Lider Bıldırcın markalaşıyor arkadaşlar.
Markalaşıyor. <laughs>
Şimdi baba, biz kuşları sattığımızı söyledik. Doğru mu? Bundan sonra telefonlar aldın sen. Arayan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Ne gibi telefonlar aldın?
Takviye mesajla.
Abi lütfen
Canlı, yumurta, makina.
her şey arkadaşlar. Abi makineyi verelim, çekiliş yap, makineyi ver. Abi istersen biz sana kuş getirelim, hiç arkadaşa gitme veya öbür tarafa gitme. Gel direkt benden al diyen kardeşlerimiz, abilerimiz çok sağ olsunlar. Destekleri için onlara teşekkür ederiz. Şimdi kolilerimizi açacağız. Hangi kuşlar gelmiş?
Bak dostumdan gelen dünkü kuşları göstermeni istiyorum.
Dünkü gelen kuşlar arkadaşlar. Maşallah onları da takım olarak göstereceğiz. Daha genç kuşlar. Onlara da daha geniş yerler ayıracağız inşallah. Peki baba, bu kuşlar aynı zamanda senin sen, senin torunların oluyor. Yani kendi damızlığımız olduğu için arkadaşlar.
Buradan gitme.
Ha, buradan çarkın başladığı yerden gitmeye <laughs> devam ediyor.
Ana kucağı burası.
Evet. Şimdi tekrardan baba ocağına geldiler mi baba?
Ama şimdi oğlum, hiç alakası olmayan, bizden etkilenen arkadaşlar bugün hatırı sayılır üretici oldular. Bu da gurur verici.
Kesinlikle.
Erkan arkadaşıma çok teşekkür ederim.
Erkan abimiz eksik olmasın. Aynı zamanda Mehmet abimiz de olsun. Bize aynen onların da yakında çiftliklerini gezeceğiz arkadaşlar.
Güzel bir yoldaş arkadaşlarım.
Onların da yanlarına uğrayacağız. Şimdi gelen kuşlara bir bakalım baba. Hangi kuşlar gelmiş bir göster bizlere. Haydi bakalım ilk kuşumuz. Vay, vay direkt Beşiktaşlıyı alın.
Bu benim çapraz babalarım. Bu ürün bana.
Beşiktaşlı olduğunu belli etme bu kadar ya.
<laughs>
Hemen güzel kuş aldın tabii ki de.
Yok, tesadüf oldu.
Tesadüf mü?
Hı hı.
Güzel bir tesadüf arkadaşlar. İlk gelen kuşumuz.
Bir tane daha çıkarım canım.
Maşallah.
Bunu istersen yerine koy baba. Uçup kaçmasınlar. Daha yeni yeni. O uçtu.
Gitti.
O gitti.
Şimdi ilkin yokluyor. Bakıyor.
Giden bizden değildir ha. <laughs>
Yok tut tut. Şey, ilkin hayvan psikolojisi biliyor musun?
Hı.
Kaçabileceğinden emin olursa kaç, kaçıyor. İlkin yokluyor, hissediyor.
Anladım. Şöyle gösterelim. Baba sen yerine koy, çıkar çıkar gösterelim istersen. Ha, oraya boş yere koy baba.
Tamamını gösteremeyiz. Bir iki tane göstereyim.
Yo yo, tamamını değil. Genel olarak hangi ırklar gelmiş?
Jumbo.
Gelen kuşlar bizim... Aa baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden.
Öğrencilerime iyi ders vermişim. Beni iyi dinlemişler.
Harbiden adam yani kardeşimiz güzel bakmış. Yalan yok.
Oğlum, e, insan dürüst olursa var ya her şey güzel olur.
Aynen. Tabii ırk da güzel olunca, soy da güzel olunca güzel bir çalışma olmuş. Şimdi üç tane kuş çıktı. Bakalım hangi kuşlar çıkmaya devam edecek. Geldi bir Kıbrıs'ımız daha.
Ya bu kadar olur yani çok.
Maşallah. Bunun gagası biraz uzamış mı baba?
Hemen ben onu manikür burada.
Onun hemen evet gagasını tedavi ediyoruz. Gagasını neyle alıyorsun baba?
Tırnak makası.
Madem onu söyledin. Tırnak makası olur.
Canlı da alabilirim yani.
Yok, canlıya girmeyelim. Hiç hayvanı üzmeyelim akşam akşam. Sabah alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Eğer bir hayvana tedavi veya fiziken bir şey yapıyorsanız lütfen sabah saatlerinde yapın ki hayvan müdahale edilen yere kendisi de e, müdahale edebilsin. İyi yönüne çevirebilsin. Alalım baba bunu da, bakalım başka neler var. Kıbrıs, bu gözde Kıbrıs'ımız bol herhalde. Bakalım diğer kuşumuz bir Amerikan Jumbo'muz daha çıktı arkadaşlar.
Dişi aynı zamanda.
Bunlar dişi, full takım olarak gelmiş.
Bir tane de erkeğini çıkaralım.
Bak hele bak. Bir tane de erkek mi çıkaracaksın? At baba, ne çıkarsa şansa ya artık. Şansa kadere neler çıkarsa.
Ya dişisini erkeğini anlatmış olalım istediğim yani.
Anladım. Bak bakayım erkek var mı veya farklı bir erkek var mı?
Yok, bu da dişi.
Bu da dişi. Bakalım.
Yani erkek sayısı az olacak. Çünkü sayı e, damızlık istediğimiz için
Evet. Mesela bununla çiftleştikleri için biraz sırtında hafiften tüyleri.
oluyor, oluyor. Yine de güzel kuş ama.
Aynen. Güzel güzel. Genç kuşlar, güzel kuşlar.
Hı hı.
Güzel. Bakalım başka neler var. Çıkar bakayım Mahsun'u baba.
Bak güzel bir Japon dişi.
Japon bıldırcın dişi.
Hı hı.
Devam. Çıkar bakayım. Al at baba.
Tam, tam damızlığa gelmiş yani.
Aynen al at. Orayı da çok doldurmayalım. Hemen başka bir göz açalım. Bakın hemen yem yemeye başladılar arkadaşlar.
Bak bu da çok güzel bir kuş.
Kıbrıs.
Yani özellikle seçmiş çocuklar sağ olsun.
Evet. Mesela kafasında hafif bir yolma var.
Ama ama bunların daha güzel özeli onlara geri gidecek.
Değil mi? Veya bizi izleyen değerli dostlara gidecek inşallah.
Hı hı.
Devam kral. Aç bakayım başka neler var.
Başka başka başka. Bu da Jumbo'nun erkeği. Demin aradığımız arkadaşlar.
Daha çok farklı olsun diye arkadaşlar böyle seçiyoruz.
Demin
Bak bu da daha yeni yeni tüyden çıkan bir erkek bıldırcın arkadaşlar. Tüyünü tamamlayan. Tabi burada takviyelerle beraber, bakımla beraber daha da güçlenecek.
bak benim kuşlarımın yanında görüyor musun?
Alalım baba. Senin kuşlardan bir tane atlayacağım da şimdi.
Kalkıyor.
Mehmet abi ayıp olmasın. <laughs>
Ay.
Hemen tırnak makasını da yerine. Atacağım mı kuşlardan bir tane?
Gel bakayım. Mehmet beni affetsin.
Mehmet kusura bakma kardeşim benim ya. Aman. Sen kendi tavuğunu al kardeşim istersen. Bizim tavuklara kış deme.
Niye? Ha, gördün mü?
Mehmetçim kusura bak. <laughs> Mehmet abicim oluyor böyle şeyler, kusura bakma arada.
<laughs>
O onun yavrusu herhalde baba.
Yok.
<laughs> Maşallah. Evet baba.
Tamam. Bana bak.
Irka devam. Yo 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 devam devam. Devam. Bakalım başka neler çıkacak ya. Farklı Beşiktaşlardan. Babam sinirlendi çünkü kolin içinde sıcakta olduğu için babam diyor ki bir an önce boşaltalım.
Hayvanlar kolun içinde kaldı.
Ben de diyorum ki gösterelim neler gelmiş neler gitmiş. İnsanlar görsün.
Bu da Japon'un erkeği.
Amerikan, Japon. İçeri atsana baba. Direkt o kafesin üstüne koy.
Yani çocuklar erkeğe dişisini görmüş olsun zamanında.
Oraya koymaktansa. Ha, dişi erkeği görsün. Soldaki erkek arkadaşlar, sağdaki dişi.
Bu dişi arkadaşlar.
Şu an kadraja gelen öndeki dişi arkadaşlar.
Şu da erkek, gördüğünüz gibi göğsünden de anlayabilirsiniz.
Bu da erkeğimiz. Hatta bizim dişi erkek videolarımız var. Nasıl anlaşılır diye oradan da bakabilirsiniz.
Bunu da da vurgulamış olalım, en azından üstün kör de olsa görsel olarak anlasınlar.
Aynen öyle. Zaten takipçilerimiz kızıyor. Abi niye günde bir tane video atıyorsunuz?
Bak bu erkek arkadaşlar.
Evet.
Göksü ballı. Bu dişi.
Bu da dişimiz mi baba?
Hı hı.
Güzel. Güzel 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 güzel. Mehmet abi şey demişti baba. Aman uçtu kaçtı valla. Mehmet abi demişti ki kolilere iyi bakın. Bak sürpriz olabilir demişti. Bir bak bakayım. Mehmet abinin dediği gibi kolilerde sürpriz var mı?
Yumurta mı? Bu kuşlar yumurtlar oğlum.
Bu kuşlar yumurtlar mı? Valla Mehmet abi bence içine attı yumurta. Yani bugün bugünün yumurtalarını attı bence.
Hayır canım.
O yüzden yok yok bu kuşların yumurtalarını attı.
Mehmet öyle bir şey yapmaz. Atsa bile ya yumurta saati yumurta yok.
Bunda yok mu? Bunda yok Mehmet abi bak. Bunda yumurtamız yok. Bakalım bunda var mı? Yola gelen
Mutlaka vardır bir iki tane de olsa.
bir iki tane var mı baba?
Ya atar kuş yumurtada olan. Aha burada yumurtlamış.
Aa, var mı? Aa, adamın günahını aldık ha.
Görmemiş.
Adama yok dedik. Tutayım mı baba şöyle?
Kayboldu yumurta.
Şöyle yaklaştırayım istiyorsan.
Gördüm onu. Ha burada.
Ha.
Evet. Yumurtamız gelmiş. Ya adam söyledi ama baba sana var diye. Sen yumurtalarıyla beraber abi dedi getiriyorum dedi.
Aa, burada da var. Kuştan gözükmüyor.
Kuştan gözükmüyor mu?
Hı hı.
He. Peki baba böyle mesela il dışına yolculuk yaparken tavsiye eder misin bu şekilde göndermeyi?
Ya ben şu ayarda göndermek istiyorum insanlara.
Anladım. Şöyle bölmeli mi?
Hı hı.
Bunda da çok güzel bir çalışma yaptık arkadaşlar. Bunları da sizlere paylaşacağız inşallah. Yani bu şekilde kartonda sıkıntı oluyor. Terliyorlar, e, hava alamıyorlar. Sürekli baksanıza hayvanlar aynen öyle eziliyor, büzülüyor.
Üstüne bir şeyler konuyor.
Olmuyor. O yüzden vay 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 vay.
Bak şu da güzelmiş, gördün mü?
Ama bunun tek gözüne vurmuşlar baba, tek gözüne.
Olabilir. Ya biz ayrı koyacağız ya, burada düzelecek.
Mesela aynen öyle. Bunun tek gözüne arkadaşlar ne damlatıyoruz? Bebeklere kullanılan göz damlası kullanıyoruz. Böyle kavga ederlerse veya sıkıntı olursa. Tabi burada bunlar açacak, daha neler olacaklar. Baba teşekkür ederim. Bana zaman ayırdın.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Paylaşımlar ve videolar gelmeye devam edecek. Bizleri unutmayın.